Yaz sonuna kadar bütün tyt geometri konularından 3'er soru çözüyoruz part 3. Evet dostlar, açıların 3. yani son sorusuyla karşınızdayız. Hemen şimdi bir sorumuza bakalım. BA dediğin şey BC'ye eşitmiş. Yani burada bir ikizkenar söz konusu. Ondan sonra çizikle çizik, noktayla nokta açısı birbirine eşit. Burada da 42 dereceyi vermiş, bizden x'i soruyor. İlk yapacağın şey ikizkenarlıktan x'i buraya taşımak olacak. Ondan sonra bunlara AA, buna BB dedik açılara. Şimdi hocam şuradaki iki açının toplamı kaç olur? 180, 42 çıkarttın. 138 olmadı mı? Oldu. Hocam peki biz şuradaki açıyı bulmak için ne yaparız? Buradaki taradığım iki açıyı toplayıp 180'den çıkartmaz mıyız? Çıkartırız. O zaman buradaki iki açının toplamı nedir? Zaten bunları biliyoruz. Sadece bu iki açıya A ve B'yi ekleyeceğiz. Yani 138 artı A artı B değil midir? Bunu 180'den çıkarırsak ne olur? 42 eksi A eksi B olmaz mı? Olur. Hemen şimdi bunu yerine yazalım. Bu 42 eksi A eksi B neydi? Burasıydı. Bunu yerine yazdın ne oldu? Hocam buradan artı A artı B eksi A eksi B geldi. Yani aslında burası 42 dereceymiş dostlar. Bunu anlamış olduk. Şurası komple 42 derece. Yani 180'den 42 çıkarttın 138. Bunu da 2'ye böldün. Ne geldi eline? 69 geldi. Denizli işaretledin. Soru burada bitti. Ve dostlar burada açıların 3. sorusu da bitmiş bulunmakta. Yani açıları komple bitirmiş bulunmaktayız. Şimdi artık özel üçgenlerde görüşürüz. İyi çalışmalar.